Bir kez daha, bir kez daha buradayım. Bu meydandayım. Sizin yanınızdayım, aranızdayım. Size sarılmaya, size sığınmaya, buradan Türkiye'ye sesimizi duyurmaya geldik. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Kilis'in güzel insanları. Bugün burada Kilis'i duymaya geldik. Kilis'in sorunlarını duyurmaya geldik. Ne yapıyoruz, ne yapacağız onu konuşmaya geldik. Ne haksızlıklara uğruyoruz, nasıl mücadele ediyoruz. Bundan sonra omuz omuza ne yapacağız? Bunu Kilis'ten tüm Türkiye'ye, dünyaya haykırmaya geldik. Normalde